Vahide.
Kaymakam Bey, sütçü kızı Vahide geldi.
Buyursun.
Vahide buyur.
Hoş geldin Vahide. Vahide? Kötü bir şey mi oldu? Cepheden haber almak pek mümkün değil Vahide. Yüzlerce asker arasından Mustafa'ya nasıl ulaşırız bilmiyorum.
Bileyim zordur. Ama içimde çok fena bir his var. Dayanamayım.
Madem bu kadar endişelendin, senin için Manastır Askeri Şubesi'ne bir telgraf çekeceğim.
Sahi mi?
Sahi. Mustafa ile ilgili bilgi almaya çalışacağım. Merak etme bacım, elimden geleni yapacağım. Tamam mı? Anlaştık mı? Şimdi sen bana yarına kadar müsaade et. Bir şeyler öğrenmeye çalışacağım.
Tamam, sağ olasın.
Sen sağ ol.
Abbas Efendi geldi. Cepheden kaçan oğlunun durumuyla alakalı sizi görmek ister Kaymakam Bey.
Gelsin.
Buyur Abbas Efendi.
Çocuğumu bana bağışla kaymakam bey.
Ne oluyor Abbas Efendi?
Kıymayın oğluma.
Gel otur şöyle. Gel otur, sakin ol. Şimdi sakin ol ve beni dinle Abbas Efendi. Bizim yapabileceğimiz pek bir şey yok. Askeri mahkeme karar verecek. Ama burada tutuklu kaldığı süre içerisinde oğlunun başına kötü bir şey gelmemesi için elimden geleni yapacağım. Tamam? Katip Efendi. Abbas Efendi'ye bir kahve. Manastır Askeri Şubesi'ne. Alasonya Ordusu Gönüllü Birliği'nde görev yapmakta olan Pürsüçanlı Mustafa Namık adlı askerin hayatta olup olmadığına dair malumatın tarafımıza gönderilmesini arz ederim. Yazdınız mı? Evet efendim.